Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yağ böceklerini tanıtacağım. Bu arada genelde bu şekilde seslendirmeyi sevmem ama maalesef ki çektiğim videoda e, bazı ses sorunları yaşamışım. Çok fazla garip garip sesler geliyordu. Bu yüzden sizlere e, kayıt yapmak zorunda kaldım. Burada gördüğünüz böcek yağ böceği. Yağ böceği çok ilginç bir canlı açıkçası. Ben de çok nadiren gördüğüm bir canlılardan bir tanesi. Kendisinin gördüğünüz üzere görünüşü bir hayli garip. Çünkü arka tarafı çok büyük, ön tarafı ise bir hayli küçük. Ee, bu gördüğünüz canlı yağ böceği ve yağ böceği denmesinin sebebi birincisi metalik bir renge sahip olması. Yani aynı bir yağa benziyor. E, motor yağı falan böyle suya damlayınca görürsünüz zaten o metalik rengi. Ve bir diğer e, sebebi ise salgıladığı sıvı. Salgıladığı sıvı bir hayli zehirli bir sıvı. E, elinizde tutmayın lütfen. Ben burada tuttum ve sonrasında elimi yıkadım. Zaten elim çamurlu gördüğünüz üzere ya, yıkayacaktım yani. Dağ bayır dolaştığımdan sürekli taşların altlarına bakıyorum böcekleri aramak için. E, değişik canlıları bulabilmek için. Bu tür genelde geceleri çıkıyor. Çünkü ışığa karşı bir hayli has-, hassas. Bu arada kamera biraz şey yapmış, kusura bakmayın. E, kendileri ışığa karşı bayağı hassas oldukları için geceleri çıkıyorlar. Bunlar nasıl yaşıyor peki? En ilginç kısmı da burada gerçekleşiyor. Kendisi evet, e, tarım arazileri için çok faydalı bir canlı. Bazen, e, zararlı canlıların içine de yavrularını yapıyor. Bazense arılara, arıların kozu, e, kovanlarına, e, yumurtluyor kendisi. Yani larvalarını yiyor mesela ya da balı, arıların ballarını falan yiyor kendisi. Ama buna rağmen çok güzel bir canlı. Bu şekilde bir parazit gibi büyümesine rağmen çok güzel bir canlı. Görünüş olarak özellikle. Ölüsünü bulsam aslında böyle eve getirip böyle koleksiyon olarak koysam çok güzel olurdu. Görüyorsunuz ne kadar güzel bir canlı. Antenleri falan böyle çok, e, hoşuma giden bir şekilde kıvrılmış. Mükemmel bir canlı. Bu arada bu şekilde benim gibi siz de doğaya çıkın, dolaşın. Çok mükemmel bir şey. Burada kendim manzaraya bayağı kaptırmışım. Bugünlük de videom bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.